Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere uygulamasız bir şekilde WhatsApp'ta silinen mesajları nasıl okuruz bunu göstermek istiyorum. Şuradan sizinle bir deneme yapalım. Silinen mesajı nasıl görürüz diye bir mesaj atıyorum. Daha sonrasında geliyorum. Bir çift tik olsun. Tamam. Şöyle herkesten sil dedim. Şimdi uygulamasız bir şekilde nasıl yapacağız? Ayarlar kısmına geliyorum. Bu arada sadece Android'de oluyor. iOS'ta nasıl oluyor bilmiyorum. Daha sonrasında ayarlara geldiğimde bakın burada bildirimler var. Tıklıyorum. Gelişmiş ayarlar. Burada bildirim geçmişi seçeneğimiz var. Bunu aktif ederseniz bakın burada ne yapıyor? Bakın gösteriyor. Silinen mesajı nasıl görürüz? Biraz önce sildiğimiz mesaj bu. Gördüğünüz gibi mesajı ne yaptım? Okudum. Bu şekilde hiçbir uygulama yüklemeden WhatsApp'ta silinen mesajları görebilirsiniz. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone olmayan varsa abone olursa çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.